Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir ve elimde bir tane kağıt, bir tane kalem. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya sizin dileklerinizi yazacağım. En son dileklerinizle alakalı belki ilk defa göreceksiniz. Ee, ilkleri her zaman bende görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Ee, değişik bir kanalda herkes aynıyı böyle ağzında e, leblebi gibi döndürüp döndürüp dolaştırıyor. Ee, şimdi şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. İlk başta sevgili takipçilerime, abonelerime özel kahve falı bakımınızı yapacağım. Buraya da sizin dileklerinizle alakalı sorumu yazacağım. Ve en son tabağımızda sizin dileğinize bakacağım. Lütfen dileklerinizi tutun falımıza başlamadan önce sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kanalıma izlerken de abone olmayanlar destek olmak için abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tüm kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Tabii ki e, falı bir bütün olarak kabul edin. Kolektif bir açılım olacak. Hem erkek takipçilerim hem er-, kadın takipçilerim gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bütünüyle hayrınıza olsun inşallah. Hadi bakalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben sizin tuttuğunuz dilekleri bilemediğim için, e, çünkü hepinizin farklı dilekleri var arkadaşlar. Biriniz aşkla ilgili, biriniz işle ilgili, biriniz sağlıkla alakalı tutuyorsunuz değil mi? Şimdi ben buraya gördüğünüz gibi dileğim olacak mı, ne zaman ve nasıl? Bunu yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi katlıyorum. Katladıktan sonra tabağımızın altına katıyoruz. En son fincanımızı baktıktan sonra tabağımızda o kağıtla birlikte göreceksiniz neler olacak. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun inşallah hepiniz için. Hemen başlıyoruz sevgili dostlar. Çünkü sizler adına niyet ettiğim için, kapattığım için o yüzden e, tabağımızın altına koyduk. İnşallah bir bütün olurlar sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şu da fincanınızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bu aralar uyku düzensizliği çok fazla yaşıyorsunuz. O da yaşadığınız karışık olaylardan olma ihtimali çok yüksek. Yani e, tabii ki normal olarak gece uyumanız gerekirken gündüz uyuyorsunuz. Gece ayakta geçiriyorsunuz arkadaşlar. E, yani bunun bir e, geçici durum olduğunu asla aklınızdan çıkartmayın. Bu bir süreç. Geçecek. Her şeyin bir zamanı var. E, yalnız bu aralar özellikle bir kişiye karşı çok kuruntulu ve şüphecisiniz.
Bu halleriniz e, çoğu zaman sizi çok fazla üzüyor aslında. Siz de e, bu durumunuza çok üzülüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yani kendinizi bazen patlamamak için zor tutuyorsunuz. Ama bu aralar sadece bunlarla birlikte hani bu ay böyle e, kuruntularla, şüphelerle e, sürüp geçmeyecek. En azından bunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, bu aralar çok güzel bir haber alacaksınız ve bu haberle birlikte ferah çıkacaksınız aslında. Aile içinde çok fazla dönen laflar var. Çok fazla. Bu da sizi bayağı demeyeceğim, aşırı bir şekilde sıkıyor. Yani haberin gelmesi eksik olmuyor. Ee, bir aile değişikliği şu anda görünüyor sizinle alakalı. Yani hanenin içine ya dışarıdan geliyor ya da hanenin içinde gerçekten kaynayan bir kazan var. Ve bunlar sizi e, bayağıdan beri sıkıyormuş zaten de şimdi artık son günlerde daha çok sıkmaya başlamış sevgili arkadaşlarım. Ee, sevdiğiniz kişiden, özellikle sevgilisi ve nişanlısı olan arkadaşlarım. Sevdiğiniz kişiden çok güzel bir hediye alacaksınız. Bununla birlikte çok mutlu olacaksınız. E, açık bir alanda arkadaşlar. Hem bu kişiyle ciddi bir konuşma yapacaksınız hem de o size aldığı hediyeyi size uzatmış olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ve siz bu konuşmanın ardından sanki bir karar alacakmışsınız gibi duruyor. Yani bu konuşmanın ardından arkadaşlarım. Aile içi de çok bir kalabalık gözükmekte. Yani bir okutmadır ya da başka bir şeydir ama tamamen hanenin içinde. Zaten sizin yıldızınız, bakın tabii ki ilerisini göremediğimiz için bir aylık olur en fazla. Sizin yıldızınız bu aralar çok fazla düşük. Ve çok çabuk ağırlık alıyorsunuz. Yani birisi size şöyle baktığı zaman, hani böyle içinden bir şey geçirdiği zaman pat diye o kötü göz sizi çekiyor arkadaşlar. E, ama ne olursa olsun parasal anlamda şu anda rahatlama isteğiniz her şeyden çok. Her şeyden çok bunu istiyorsunuz. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, memursanız bir yerde memur olarak çalışıyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim. E, belki de şu önümüzdeki iki ay bu bölümde çalışacağınız son iki ay. Ondan sonra aynı yerde farklı bir bölümde mevkiniz yükselerek devam edeceksiniz. Bu önümüzdeki iki aylık süreçte çalıştığınız yerde sabitsiniz. Sonra aynı iş yerinde ama farklı bir yerde çalışacağınızı görmekteyim sevgili arkadaşlarım. Bir demir yolu seyahati, uzun bir yol arkadaşlar. Uzun bir yol. Hem sizin için hem gideceğiniz yer için. E, bu seyahatin tabii ki e, uzun olması sevgili arkadaşlarım, sonunun sizin için hayırlı olacağını ve siz de bıkmadan, usanmadan bu uzun yola çıkacağınızı gösteriyor. E, yalnız Son derece mutlu ve umutlu. Evet, hayatın o kişiyi e, bekleyeceği anlamına geliyor. Yani hayat sizi bekliyor. Sadece ona yetişmeniz gerekiyor. E, tabii ki aynı zamanda da yaşayacağınız hayat son derece e, sakin ve sağlıklı bir hayat olacak arkadaşlar. E, böyle bu monoton e, tarz biraz daha devam edecek. Ama sağlığınız yerinde olacak, sakin olacaksınız. E, bu da şu an için en önemli şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Yani e, ya sizinle alakalı konularda bilemiyorum arkadaşlar. Burada bir erkek belirdi. E, hiçbir işi ciddiyete ciddiye almıyor. Hiçbir işi ciddiyetle yaklaşmıyor. Vaktini heybeye işlerle harcıyor. Hayal dünyasına dalıp dalıp çıkıyor arkadaşlar. Ve bu bir erkek. Tamamen büyük bir gizem içinde. Yani hayatı ile ilgili aslında güzel değişiklikler olması gerekirken bence tam bir gizem içinde sevgili arkadaşlarım. Ee, son günlerde yaptığınız, yapacağınız her işin neticesi size mutluluk getirecek sevgili arkadaşlarım. Tam, tabii ki ummadığınız e, bir para da var. Şöyle söyleyeyim, ya bu parayı siz kaçırdınız ya da bu paranın gelişi uzadı. Ama nasıl olsa eninde sonunda geleceğini biliyorsunuz. Yani cepte var bir kere diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu düşünerek de yaşarsanız e, o zaman e, bu iş yerlerindeki konsantrasyonu e, kaybedersiniz. İş aramaktan vazgeçersiniz. E, nasıl olsa gelecek olan bir para var diyorsunuz. Beklemeye alıyorsunuz kendinizi. Böyle yapmamanız gerekiyor. E, yani bu paranın bir süresi de yok. Yani ne zaman geleceğinin bir süresi de yok. E, bunu zaman belirleyecek. İşler belirleyecek ya da yaşadığımız e, bu kaoslu e, virüs belirleyecek sevgili arkadaşlarım. O yüzden birazcık daha e, böyle sıkı sıkı tutunursanız e, bence her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum. Şu tabağımız gördüğünüz gibi ve şu da dileğinizi yazdığım. Ne yazmıştık? Dileğim olacak mı? Ne zaman ve nasıl? Değil mi arkadaşlar? Dileğiniz olacak mı? Ne zaman ve nasıl? Bakalım harf görebileceğiz mi? Tarih görebileceğiz mi? E, ya da o kişinin ismini görebileceğiz mi? Ya da dileğiniz ne? Mesela değil mi? Ben de olsam şimdi izlerken e, bunu merak ederdim aslında. E, ve sizin merakınızı şu anda anlıyorum sevgili arkadaşlarım.
Gördünüz mü? Hadi bakalım. Dileğim olacak mı? Ne zaman ve nasıl? Değil mi arkadaşlarım? Dileğiniz, açık açık söylüyorum arkadaşlar. Dileğiniz araba, ev alma üzerine ise bu ay olması çok mümkün. Bakın süresini de veriyorum size. E, alın size bir süre, alın size bir zaman. Şimdi e, sizin dileğiniz adında ya da soyadında. Bakın A ya da I harfi ya da İ de olabilir arkadaşlar. Bazen o noktaları tabii ki çok küçük oldukları, oldukları için göremiyor olabiliriz. E, I ya da İ harfi, bir de A harfi. Adında ya da soyadında geçen bir kişiyle alakalıysa dileğiniz, e, tamamen söyleyeyim, karşı taraf manevi duygularını yitirmiş. Şu anda maddi olarak kendini e, bir çıkış yolu aramaya çalışıyor ve bu yüzden sizin isteklerinizi şu an için karşılayamıyor olabilir. Ona birazcık zaman ve süre vermeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi dileğinizin tabii ki ne olduğunu siz biliyorsunuz. E, ben sadece dileğim olacak mı, ne zaman ve nasıl? E, nasılı yok arkadaşlar. O dileğinin olacağı zaman zaten siz ufak ufak sinyaller alacaksınız dileğinizle alakalı. E, zaten o dileğinizin olmayacağı varsa da e, çoktan beri olmuyordur arkadaşlar. Yani sizinki uzun zamandan beri tutulan o dileklerdense olmuyorsa muhakkak ki ol, olmaması için bazı sebepler vardır. Ve siz yatıp kalkın Allah'ın sevdiğim kuluyum deyin e, ve şükredin sevgili arkadaşlarım. Olmuyorsa da bir şeyler vardır. Sağlıkla alakalı bir dilek tutan arkadaşlarım, hepsini söyleyeyim ki çünkü ne dilek tuttuğunuzu bilmediğim için kimsenin de kalbi gönlü kırılmasın sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi uykusuzluk üst seviyeye çıkmış. Ee, bitki çayları çok fazla tüketiyorsunuz. Ee, yine de işe yaramıyor çünkü kafanızdaki düşünceler aynı olduğu için. Yani kafanızdaki bu düşünceleri atmadığınız sürece e, bir varilde bitki çayı içilse yine de sonuç aynı olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yalnız beklediğiniz bir haber. İşle alakalıdır, sevdiğiniz kişidendir. Bunu bilemiyorum. Siz biliyorsunuz dileğinizi. Ee, sanki uzun zaman geçmiş aradan. Uzun bir ara. Bu aradan sonra gelmesi mümkün mü diye soruyorsanız dile, dileğinizin evet çok mümkün arkadaşlar. Ve bakın bir E harfi ile K harfi var. Sevdiğiniz kişiyle alakalı tuttuysanız ve sevdiğiniz kişi de erkek ya da kadındır, bilemiyorum karşınızdaki kişiyi. E ya da K harfi adında ya da soyadında geçiyorsa eğer e, bu kişiden haber gelmesi an ve an meselesi arkadaşlar. Çok yakın bir zaman, e, zamanı kalmamış bile diyebilirim. Belki de sizin en özel bir gününüz vardır. Tanışmadır, e, doğum gününüzdür. Bununla alakalı özel bir günde gelecek arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlarım. Her şey beklediğinizden daha güzel olsun inşallah. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.